Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. M İ A T K'yı konuşacağız. Bundan sonra bölündü. Bundan sonra ne olacak? Görüntü ne? Onu bir konuşalım sevgili dostlar. Dün normalde video çekecektim ama TradingView bir gün grafiğin geçmesi gerekiyordu. E, grafikte fiyat kırk yedi T L'ydi yani burada, hatta elli T L civarındaydı fiyat, buradaydı. Fakat görüntü şöyle yedi yüzlerde sekiz yüzlerde dolaşıyordu hala. O yüzden bir teknik analiz uygun değildi. Bugünü beklemek durumunda kaldım arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın bir günlük gecikmeden dolayı. Şimdi M İ A T K içinde olan arkadaşlar var. Zararda olan arkadaşlar var. Çok mesaj geliyor. Bu cevap, bu mesajlara karşılık bir cevap vereceğim. Öncelikle anlatmaya geçmeden önce takip ederek, beğenerek desteklerinizi esirgemeyin. Biliyorsunuz Paladyum Borsa kanalı sizlerden aldığı destekler sayesinde yayın hayatına devam ediyor. Aynı zamanda özel grubuma gelmek isteyen arkadaşlar varsa katıl butonundan Paladyum üyelik satın aldıktan sonra aşağıdaki telefon numarasından benimle iletişime geçebilirler. Şimdi gelelim önce teknik bize ne söylüyor sevgili arkadaşlar. Burada bir önemli destek bölgemiz var. kırk beş yetmiş bölge. Bakın kırk beş yetmiş yarın veya birkaç gün sonra şurada testerevari bir bar mumu görürseniz burada bir defa stop olmak zorunda kalacaksınız. Çünkü bu bölgenin kırılması demek aşağı fiyat baskısının devam etmesi gerekiyor. Sadık hocam bu bölge kırılmadı, yukarı doğru hareket gitti. Sevgili dostlar, o zaman da altmış bir T L geçilmedikçe bu fiyat burada sıkışıp aşağı trendi devam ettirir. Şimdi biz burada ne dedik? Görüntüyü bir toparlayalım. Hatta size şöyle resmedeyim sevgili arkadaşlar. Eğer şu anda içindeyseniz fiyat şu bölgelerdeki trend akımı arkadaşlar üstüne geçilmedikçe ben negatif olduğumu söylemek istiyorum. Bu bölgelere yakın bölgeler kaçış için bir fırsat olduğunu dile getirmek istiyorum. Fakat burada bulunan önemli destek bölgemiz olan kırk beş yetmiş altı kırılmadıkça, testerevari bu hareket gelmedikçe arkadaşlar burada bekleme modunda kalıp burada tekrardan hani altmış elliler, altmış birler, elli dokuz seksen bölgeleri satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Buralar satış olarak değerlendirilebilir. Hani buradan sattınız, örnek veriyorum bu bölgeden sattınız. Üstünde bir iki günlük kapanış gelirse yeniden alıma uygun hale gelir ve trend yeniden yukarı gider. E o zaman niye bekleyelim? Sevgili dostlar, hiçbir şeyin yönünü net olarak tahmin edemiyoruz. Biz buradaki ayak izlerini takip ederek tahta yapıcının neler yapabileceğini öngörmeye çalışıp ona göre gidiyoruz. O yüzden tekniğin önünden, paranın önünden gidemezsiniz. Gitmeye de kalkmayın. Trend bize neyi işaret ediyorsa onu yapmaya çalışalım. Şu anki trend Benim nazarımda trend hala bozulmamış. Ama kırk beş yetmiş altı kırılırsa çok net ve bariz bir şekilde söylemek zorunda kalıyorum ki trend bozulmuş. Uzun bir süre yatay modda bizi bir piyasa bekliyor M I A T K'da. Şöyle Ichimoku bulutunu açmak istiyorum. Bakın bulut hala pozitif. Yani şurada şu düşüş geldi ya, bulut kırılmadığı için tekrardan yönünü yukarıya çevirdi. Yine burada da böyle bir düşüş geldi. Bulut kırılmadığı için tekrardan yön yukarı şeklinde olabilir. Kaldı ki bulut zaten kırk dört kırk beş T L bölgesine tekabül ediyor. Yani buradaki bölgenin üstü hareketler yukarı yönlü gidebilir. Stop olacaksanız gün sonu kapanışını muhakkak önemseyin. Gün sonu kapanışı gelmedikçe bekleme modunda kalın. Ee, günlük bir şey olabilir arkadaşlar. Günlükte e, aşağı iğneler atıp geri dönebilir. O yüzden hemen ani kararlar vermeyin sevgili dostlar. Şimdi normalde de şurada üçlü bir tepe var. Artık bu tepeden sonra yavaş yavaş şu görüntüyü ben e, bekliyorum arkadaşlar. Hani yirmi sekiz T L'ler olmasa dahi şuradan gelip tepkisini alıp buluta temas edip bulut kırılımından sonra burada da artık iki yüz günlük hareketli ortalamasıyla beraber tekrardan yönünü yukarı çevireceğine inanıyorum. Parası orta uzun vade duracak olan arkadaşlar için hani buralardan satıp gene aşağılardan alabilirler. Neden alabilirler? Çünkü M I A T K harika bir şirket. Bakın gelin işbirliklerine bakın. Bu, burası çok önemli bir bölge arkadaşlar. Bakın sürekli olarak şu son üç ayda Eylül, Ekim, Kasım ayında yapmış olduğu dolar bazlı işlemlere bakın. Sürekli iş alıyor. Sürekli kap alıyor. Bak burada yazmış Mart, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Hani şu bölgeden sonra artık bir şekilde şeyler artmaya başlıyor. Kaplar gelmeye başlıyor. İşbirlikleri artmaya başlıyor. Bunlar önemli şeyler. Yani M I A T K'da sürekli iş olduğu için sürekli dolar bazlı da bile iş geliyor. Bak T L bazlı üç tane iş almışsa burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de dolar bazlı iş almış. Şimdi burada iş ilişkisi ve yıllık satışlar önemli arkadaşlar. Eğer FinTablus Pro'yu kullanıyorsanız burada size yani yeni bir iş aldığı zaman bunun yıllık satıştaki oranını yazıyor buraya. Burayı da takip etmeniz sizler açısından önemli. Sürekli kapatan bir şirket. Orta uzun vade yine yoluna devam eder. Hani buradan kalkıp dokuz yüz T L'ye gider mi? on dokuz kat. Burası bir soru işaretidir ama hani elli T L'den de kalkıp beş yüz T L'ye gitme, bu daha mantıklı, bu daha cazip geliyor. Orta uzun vadedeki görüntüsü arkadaşlar. Ama birazcık yoracak gibi duruyor M I A T K sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.